Hesap açmama rağmen düzenli içerik üretmeye sekiz dokuz yıl sonra başladım. Önce o mecraları, onların hayatımızı nasıl etkileyeceğini anlamaya çalıştım. Hoşuma giden yerlerde kaldım, vaktimi ziyan ettiğini düşündüğüm yerlerden kaçındım. Sonuçta her şeyin bir kullanım ömrü var. Bugün size iki tane yeni sosyal medya aracından bahsedeceğim. Bir tane de bonus var aslında en sonda. Bunların ikisine de yeni katıldım sayılır. Bonus olana hala katılamadım bu arada. İkisi de bu videonun sponsoru falan değil, yani gömmek serbest. Birini gelecekte bir Twitter ya da Facebook kadar yayılabileceği ve etkili olabileceği düşüncesiyle paylaşıyorum. Tabii o zamana kadar onlardan biri tarafından satın alınmaz ya da kopyalanmazsa. Diğerini ise orada düzenli olarak içerik üretmeye karar verdiğim ve belki aranızdan bazılarının da aynı şeyi yapabileceğini düşüncesiyle paylaşacağım. Evet, aranızdan bazıları orada içerik üretebilir, bundan para kazanabilir, gelir elde edebilir, hatta kariyer bile yapabilir. Ben şimdiden söyleyeyim, sonra YouTube'un dibi gibi hareketler yapmak zorunda kalmayalım. Önce büyük ve kapalı bir balon gibi şişmekte olan Clubhouse. Kapalı çünkü sadece davetiyesi olanı içeri alıyorlar. Hani gerçek hayatta damsız girilmez diye bir laf vardır ya, işte buraya da davet...
Bunu, bunu şu an parayla satıyorlar. <laughs> Hatta piyasası düşmüş değil mi? yüz liraya düşmüş. Bu arada elimde beş tane on tane davetiye var. Ee, yüz elli liradan yüz yüz elli liradan versem Allah bereket versin.
yüz liradan da
Abi piyasayı düşürmezsen biz de aynı yolumuz.
Piyasayı ya da piyasayı yükseltelim. bin lira amına koyayım.
Davetiyesiz
Elraen'den davet aldım diyecek abi.
Aa,
Bu arada çok önemli bir şey ya o. Neden biliyor musun?
Söyle onu, söyle onu Gikas ne olduğunu.
Çünkü çünkü her yani kim profilinize girerse aşağıda sizi davet edeni gösteriyor orada profilde.
Evet.
Yani Mesela ben beni Elraen aldı bu uygulamaya diye sizde gözükecek.
Aynen.
Yani bu title nereden baksan bin lira.
Mesela giriyorsun, Tabii. E, <laughs> yani mesela benim profile giriyorsun. Burak Öztürk aldı diyor. Burak Öztürk'e tıklıyorsun. Onu kimin davet ettiğini görüyorsun. Böyle en dibine kadar
böyle böyle ilk kişiye kadar gidebiliyor musun Abi?
Gidebilirsin.
Adem'le Havva'ya kadar.
<laughs> Vardır ondan ya.
Şey sahipleri işte. Onlar atıyor ilk daveti.
Alıyorum iki K. <laughs> Yok oğlum bak ben size söyleyeyim. Ee, burası şimdi neyse şu videoyu izleyelim sonra yorumlarımı yapacağım. Bu arada gömmüşüm gibi oldu. Birçok kişinin gerçekten verimli kullanabildiği bir platform haline de gelebilir. Ayrıştırılacak bence o kendi içinde. Yani özel odalar mevzuya dönecek. Herkes herkesle e, açık oturumda konuşmalar yapmayacak diye düşünüyorum. Çünkü benim gibi düşünenler de var. Ya ne boş yapıyorsun eğlencemizde izleyen bir kitle de var. Ama o eğlenceyi işte saçmalayarak e, oluşturan tipler de var falan filan. Bakalım.
Gırgır şamata.
Kulüp ama evden girilebilen bir kulüp ne kadar olabilirse işte o da o kadar.
Şimdi influencer marketingin önemini e, şuradan anlayabiliriz. Mesela Elon Musk'ın biyografisine Bitcoin yazması bile Bitcoin'i e, ne kadar derecede etkilediğini gördük. E, bu yüzden markalar açısından e, baktığımızda... Bir saniye arkadaşlar. Lan kapatır mısın?
<laughs> Aynen bak. Çok çok bu çok güzel oldu.
Oğlum.
Ne yapıyorsun?
Kapat.
Babam olmasam var ya s**miştim.
Çocuk.
Bütün gün palavra atıyor.
E, geldim arkadaşlar. Bu arada e...
Barış Özcan gelmiş. Ee, hoş geldin Barış abi.
Herkese merhaba.
E, dediğim gibi biz e, bu açıdan baktığımızda...
Şimdi bu açıdan baktığımızda röportaj adamın elinde de görebileceğiniz gibi davetiyeniz olsa bile iOS işletim sistemi yüklü bir cihazınız yoksa içeri giremiyorsunuz teknik olarak. Ben Android işletim sistemli bir cep telefonu...
Bak, aynen böyle gözüküyor işte. Solda katılımcılar. Ee, Nazlı Emrah yürüdü dönüyor.
kullandığım için ancak iPad'le girebildim. Peki bu kadar zor girilebilen bir yeri bize niye anlatıyorsun? Hava mı atıyorsun? Hayır. Gerçi bu kadar zor girilince, içeri girince insan çok büyük bir şey başarmış gibi kendisini şöyle bir ayrıcalıklı hissediyor ama ben kullanmaya başladıktan sonra fark ettiğim potansiyel iyi ve kötü özelliklerini sizlerle paylaşmak ve böylece girenleri uyarmak, giremeyenleri hazırlamak amacıyla böyle bir video yapma işine giriştim.
Oh no, you've not signed up with FriendFace, have you?
Yes, I have actually. Why not? It's great. I joined last night and I've already got thirty friends.
Yes, let's all join FriendFace and become part of the...
Giremeyenleri hazırlamak diyorum çünkü çok büyük bir ihtimalle kısa bir süre içerisinde Android cep telefonlarında da kullanılmaya başlanacak ve bu davetiye sistemi de hemen herkese davetiye ulaştığı için çok da bir mantığı kalmayacak. Clubhouse'un ilk kuralı...
Evet.
The first rule of Fight Club is...
Clubhouse hakkında konuşmamak olmalıydı ama böyle bir şey yok. Tam tersine oraya bir kez giren benim gibi onun hakkında konuşmadan duramıyor. O yüzden...
Bu arada ilk iki üç gün ben de çok takıldım. Yani ilk iki üç gün çok güzeldi. Böyle farklı farklı insanlarla temas ediyorsun. Ee, işte el sallıyorsun. El sallayanı moderatör odana alıyor. Aynen burada Discord'da yaptığımız gibi sohbet, muhabbet. Bir de yaş ortalaması da yüksek. Güzel bir goy goy ortamı vardı. Kaliteli goy goy. Sonra piç oldu diye düşünmekteyim.
İlk uyarımı hemen yapayım. Mahremiyet diye bir şey yok. Kendi adınızla giriyorsunuz.
Oha! Barış abi elli iki bin takipçi yapmış orada. Gerçi normaldir belki de. O kadar kullanıcısı arttı mı lan bunun?
Katılıyordur ama.
Evet,
Kardeşim üç yüz kişi vardı programda. Ne ara elli iki bin takipçi yapabilecek kadar kalabalıklaştı ya.
Kendi adınızı Yanlış yazarsanız bir kez değiştirme hakkınız var.
Herkes giriyor bu arada ya.
Sizi davet eden kişi her zaman profilinizde gözüküyor ve hesabınızı silmenin basit bir yolu yok. Hani böyle WhatsApp'ı silelim mi falan diye konuşup duruyoruz. Hadi onu silebilmek mümkün. Bunda o neredeyse imkansız. Öyle olduğu için de trollük biraz daha zor. Böyle giren herkes daha kendisi gibi davranmak zorunda ya da az önceki örnekte gördüğümüz gibi kendisinin en iyi versiyonu gibi olmak zorunda. E biz gerçek hayatta, gerçek sosyal ortamlarda da biraz böyle davranmaz mıyız zaten? Bu yönüyle benim şimdiye kadar gördüğüm gerçek hayatı modelleyen en başarılı sosyal medya uygulamalarından biri olduğunu söyleyebilirim Clubhouse'un.
You can catch up on old friends, you can flirt with people.
I think I've got better things to do than to talk to friends and flirt with people, thank you very much.
Dışarı çıktınız, kafede bir arkadaşınızla buluşup sohbet ediyorsunuz. İşte Clubhouse o kafenin internet versiyonu.
Biz bunu da icat etmiştik galiba, değil mi? İnternet kafeler vardı. Neyse, internet kafe veya başka bir kahve, böyle bir mekana girdiğinizde, fiziksel olarak girdiğinizde etrafınızdaki herkes sizin orada olduğunuzu bilir, görür. Hatta sizi tanıyorsa, yani Clubhouse terminolojisiyle sizin takipçinizse yanınıza gelip dinleyebilir. Konu ilgisini çekerse el kaldırıp söz isteyebilir. İşte tüm bu sosyal hayatımızın doğal dinamikleri bu sanal uygulamada birebir taklit edilmiş. Peki hiç mi özel durumlar yok? Tabii ki var. Eğer ben öyle bir kafeye gittiğimde veya bir restorana, lokantaya gittiğimde arkadaşlarımla daha özel konuşmak istersem oradaki localardan, kapalı kapılardan birine çekilebilirim. Hatta orada kapıyı
Oğlum ne herkes iyi yayınlar. Yeni mi geldiniz oğlum?
kapatıp kilitleyebilirim veya akşam eve yemeğe davet edebilirim.
Eyvallah.
Clubhouse'da da bu şekilde özel, kapalı, kilitli odalar kurabilmek mümkün. Ama konuşmalarım çok özel değilse ister kafe gibi nispeten küçük bir ortamda arkadaşlarımla sohbet eder gibi konuşabilirim. İstersem de bir festival alanında, bir konser alanındaymışçasına böyle bağırarak şarkılar söyleyebilirim. Ya da bir konferans salonundaymış gibi bir paneli, bir oturumu gidip dinleyebilirim. E Twitter'da üç aşağı beş yukarı böyle değil mi? Değil. Bir kere her şey
Abi özel senin kaç takipçin var? Benim bin falandır lan benim. Takılmıyorum ki oğlum. Millet deli gibi aktif orada. Evet, Clubhouse'dan beni takip edin arkadaşlar. bin üç yüzmüş. Aga be. Mesela bak birinin odasına gireceğim. John... Girdim mesela.
Ha bak, girdiğin oda direktman bizde de beliriyor abi.
Dur.
Şu an Çontana Metes diye bir odadasın.
Evet, değil mi? E, öyle bir odaya girdim.
Hoş geldiniz.
Bak.
Tuğkan sen yayında değil misin şu an ya? Öyle bir story attın.
<laughs>
Tuğkan Bey gelir gelmez milyon tane arkadaş katılmaya
<laughs> Aynen.
Aa, merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Hoş geldin.
Merhaba.
Sen nasılsın?
Merhaba.
E, bu, bugünkü konumuz nedir acaba?
Tuğkan Bey,
Bugün her şeyden <laughs> konuşuyoruz yine her zaman olduğu gibi.
trollenmiyoruz değil mi?
Estağfurullah.
Hayır.
Yok yok. Hayır, hayır, kontrol ettim.
Hayır, hayır.
Aşağı bir bakar mısınız?
Yok, Tuğkan'dan dolayı.
Oha, odanın artışına bak.
Oh. <laughs>
<laughs>
Ulan bu ne oldu lan odaya?
Odanın artışına F beş diyorum, oda yükseliyor.
Tuğkan yine şaşırtmıyorsun beni gerçekten.
Biraz şov değil mi bu?
Gerçekten Tuğkan Bey.
Biraz, biraz şov oldu Tuğkan.
Bir, bir, biraz şov yaptım. Ben li, li, linçlenmeden gidiyorum. Çok özür dileyerek.
Yo yo estağfurullah.
Hayır hayır asla.
Yo estağfurullah. Şu an kendimi çok kötü hissettim. Bana şov diyen arkadaşa sevgilerimi iletiyorum. Ee,
Ben kötü anlamda dememiştim. Kusura bakmayın.
Kötü.
Onur duyduk Tuğkan Bey.
Tuğkan Bey estağfurullah, olur mu öyle şey?
yok, Clubhouse hakkında konuşuyorduk da Barış abinin videosu vardı.
Arkadaşlar tek
Öyle muhabbet ederken sizi gördüm, daldım hemen ya. Muhabbetinizi
İyi
Hoş geldiniz Tuğkan Bey.
böldüysem kusura bakmayın.
Gece de bekleriz
Estağfurullah.
Gece gelirim, gece severim.
Tuğkan Bey olmaz.
Gece olur.
Gece bence de gel.
Gece vites de artıyor.
<laughs> Gel
Şimdi şöyle ki vites vites
Montana çetesine bekleriz efendim.
Tamamdır.
Ben pinklerim sana.
Sözüm olsun, tamam.
Ben de takip ettim Tuğkan Bey. İnşallah döner.
Teşekkür ederim. Ee, geri takip atacağım mutlaka.
Aynı şekilde.
<laughs> Öpüyorum sizi, hadi görüşürüz.
Hepimiz aynı bekliyoruz geri takiplerinizi.
Aşağıya kadar takip edersin Tuğkan Bey.
Efendim.
Yamyam mısınız? Ne oluyor?
E, neyle uğraşıyorsunuz acaba? Bayağı popülersiniz sanırım. Ben sizi tanımıyorum da tanımak istiyorum.
Ben şeyim, influencer'ım.
Hayır, hayır.
Influencer.
Tuğkan Bey.
Ya, merak ettim.
Tuğkan Bey. Suzi, Suzi benim karım da galiba sizden hoşlanıyor.
<laughs> Arkadaşlar muhabbetinize doyum olmaz. Öpüyorum sizi, görüşürüz.
Ya.
Anam.
Sebep ortam.
Son kısmı beni de aştı.
Son kısmı biraz garip oldu çünkü ben oradan kaçayım dedim.
Evet.
O kadar o kadar var mı ya oralar?
<laughs> Abi bunu ne olmuş buraya ya? Bu arada bakın.
Abi baksana herkes bir aristokrat.
Bir şey söylüyor. O, o yüzden onun R P'sini yapmaya çalıştım da çok da hani yanlış anlaşılmamak için şey yapmadım da hani keyiflerini bozmamak için.
Evet, evet.
Ulan ablam da girmiş oraya. Lan özledim lan Tuğçe. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak ne enteresandır. Dur yanlışlıkla geldim. <laughs> Şimdi bak burada şöyle bir durum var. Ne gariptir ki yayında şu an bunu yaptığım halde orada kaç kişi oldu? iki yüz üç yüz kişi oldu.
yüz elli.
Bilmiyorum, yüz elli kişi olmuş. Yani bunu bir hafta on gün içinde şu yayında yapsaydım yüksek ihtimal iki kişi falan gelirdi herhalde yani. Hani çok fena bir büyüme gösterdi. Enteresan. Böyle işte odalar açıyorlar. Burada zaman geçiriyor insanlar. Yatağında, koltuk başında takılırken ya da ne bileyim sosyalleşmek için. Pandemi dönemi için aslında güzel ama muhabbetin kaliteleri bazen çok kötüleşiyor. Devam ediyorum. Ha zaten sen girince bildirimi geldi abi, biz takip ettiğimiz için seni. Öyle mi? O? Bu zırt pırt yukarıdan bana bildirim gelmesinin sebebi milletin odalara girmesi mi lan?
Aha. Evet abi. Oda oluşturması ya da girmesi. Sen mesela bir odaya girdiğinde bizde direktman gözüküyor o.
Bu arada ha. Az önceki kız bana şaka mı yaptı? Laf mı soktu lan? Şov mu yapıyorsun diye.
Sanırım bilmiyorum, çözemedim ben onu.
Bir dakika, bir dakika, bir, bir dakika.
Belki iyi anlamda şey de olabilir.
Evet, dur bir dakika.
Yani şov yapıyorsunuz yani.
Bu iş, bu işi bir konuşmuyor. Influencer'ım ben. Influencer. Bir saniye. <laughs> Neyse gitmeyeceğim şimdi. Laf soktu abi. Canı sağ olsun.
Şeyden önce Clubhouse'da gerçekten konuşuyorsunuz sesinizle. Kasım'da roman yazmak başkadır diye bir şey yazmıştım, çizmiştim bir ara. NaNoWriMo diye bir organizasyon var.
E, bu organizasyon şunu yapıyor. Yazı dilinden çok farklı bir şey bu. İkincisi, bu bir dağıtım platformu değil. Instagram'da çoğu zaman yaptığım gibi yeni videoyu yayına verdim, kaydırıp izleyebilirsiniz gibi linkler koyamıyorum mesela ben. O videoyu böyle bir
Evet evet ya o hanım arkadaşımız için söylemiyorum ama bir de burada şey tipler var. Böyle milletin lafını kesen, sürekli konuşmak isteyen, işte sürekli böyle şaka yapayım. Ee, ya garip bir ortam ya. Yani şimdi çok da <laughs> gömmek istemiyorum. üç beş kötü odaya denk geldim diye başkalarının da şimdi e, güzel içerik yapan veya güzel sohbet yapan insanlar vardır. Onları çok espri yapmış bana. Simge ne nasıl bir espri o? Allah Allah bak ne garip dünya. Bir odaya girdim. Biri bana şov yapma dedi. Benim arkadaşım WhatsApp'tan bana sana şaka yaptığını, espri yaptığını söylüyor falan. Garip bir ortam ya sosyal medya. Popüler kültürün kölesi olmuş herkes. Lanet olasılar.
dokunuşla dağıtamıyorum insanlara. Gerçek zamanlı olarak içeriğini anlatmam lazım, tarif etmeliyim. Facebook ya da Twitter gibi ortamların retweet ve like gibi paylaşımı güçlendiren amplification etkisi de yok burada. Okumadığınız, okusanız da anlamadığınız bir yazıyı, bir makaleyi dostlar alışverişte görsün, bak ben de bu yazarı destekleyeyim diye retweetleyip likelayamıyorsunuz. Yani sosyal medyanın bir kısım kral ve kraliçeleri orada biraz çıplak kalıyorlar. Etkiniz o anda
Akşam gideceğim gideceğim.
orada olan ve sizi dinleyen
Bu cümleden sonra.
Gitmez miyim lan?
insanlarla sınırlı ki şu anda o da oradaki oda kapasitesi de yaklaşık beş bin kişiyle sınırlı. Öyle bir yerlerden aldığım videoyu, fotoğrafı paylaşayım, alsın yürüsün mantığı yok. E gerçek hayatta da yok zaten bunlar. Hani elden ele dolaştıralım tipi bir mantık olabilir ama o da nereye kadar? Şimdi gerçek hayatı bu derece modelleme çabası ve beraberinde getirdiği kısıtlar bazı avantajlar da sağlıyor tabii platforma. Burada gerçek hayatta yapılması çok zor olabilecek bazı şeyler başarılabilir bence. Mesela benim ilk girdikten sonra yaptığım bir denemede odanın başlığına az bilinen kaliteli bir film öner diye yazdım. Kapıyı açtım herkese. İsteyen buyurdu geldi ve film önermeye başladı. Bu önerilen, konuşulan filmlerden bazıları o kadar isabetli ve o kadar bilinmeyen filmler ya da dizilerdi ki gerçekten çok büyük fayda gördük. Böyle Discord odalarındakine benzer bir işbirliği ortamı da oluşuverdi. İşte orada konuşulanlar havada kalıyor, sözler uçup gidiyor diyen bir arkadaş hemen bir inisiyatif üstlendi. Bir liste hazırladı, gayet de güzel bir liste ve böylece
Bak bunlar güzel muhabbetler.
tamamen spontane olarak bir yerlerde karşılaşan, tanışan insanlar arasında bir işbirliği ortamı oluştu ve ortaya böyle bir şey çıktı. Ha, benimkinden çok daha orijinal, gıptayla baktığım bir fikir sevgili eşimden geldi. Bir radyo tiyatrosu yapma fikrini hemen hayata geçirdi. Orada
Sürekli bir ses kayması muhabbeti duyuyorum. Var mı harbiden öyle bir şey arkadaşlar? Bakın.
Yani videodan bir geliyor, çok düzeliyor sonra kendi kendine izledikçe.
Evet.
Garip yani ses kaymasının E, oluyor bazen. Çok enteresan. Aslında bir anormal bir setup durumum da yok. Hep standart yaptığım şey.
F
Bence de ses
Tanıştığı birkaç
beş atması gerekiyor abi.
kayması yok şu an, F beş atsınlar.
Bazen kişiden kaynaklı olabiliyor.
Ha.
Evet.
kişiyle beraber hemen bir organizasyon yaptılar. Tamamen amatör olarak önce bir oyun seçtiler, sonra oyuncu seçmeleri yaptılar. Prova üstüne prova derken çalıştılar ve en sonunda da dün yine aynı ortamda herkese açık olarak bu oyunu sergilediler.
Şimdi sesli tiyatronun doğası
Bak bunlar moderatörler. Moderatör atayabiliyorsun birilerini. Bu insanlar birini odadan atıp alabiliyor, susturabiliyor. Susturabiliyor mu bilmiyorum ama.
gereği sizlerden
Buranın adabı var işte. Herkesin mikrofonu genelde kapalı oluyor. Ee, eğer biri bir şey konuşuyorsa ve onay veriyorsa anladığım kadarıyla mikrofonu açıp kapatıyorlar böyle diye.
hayal etmenizi istiyoruz.
Suflör, efektör filan her ayrıntıyı düşünmüşler.
Çok düzenlidir saatleri.
Bu sabah yedi buçukta gelmesi gerekirdi gece yarısından sonraki vardiyadan. Son derece düzenlidir gidiş geliş saatleri.
Dünyanın farklı bölgelerinde belki hayatları boyunca hiçbir zaman aynı mekanda olamayacak insanlar birbiriyle tanışıp böyle bir performans ortaya koydular. Ha burada radyo tiyatrosu yapılabileceği gibi radyoculuk, hatta onun daha modern bir versiyonu olan podcastçilik de yapılabilir.
Evet.
Bu yönüyle Clubhouse biraz da Spotify'a alternatif ya da benzer diyebiliriz. Beni bu platforma davet eden arkadaşlarım her gün iş dünyasına ait verimlilik, zaman yönetimi, alışkanlıklar gibi konularda etkinlikler düzenliyor. Beni de bunlardan bir tanesine konuk olarak davet ettiler sağ olsunlar. Orada hem konuşmacılardan çok şey öğrendim hem de her fırsatta yaptığım gibi zinciri kırma diye diye başlarının etini yedim. Fark ettiğiniz gibi böyle ekrana çıkarken yaptığım gibi süslenmeye, ışıklara, bilmem neye falan da gerek yok. Açıyorsunuz telefonunuzu, tabletinizi, oradan pijamalarınızla yattığınız yerden konuşabiliyorsunuz ya da dinleyebiliyorsunuz.
Ve daha verimli olacağız gibi. Ee, Elif
<laughs> Ya Barış abi ya. Bunu yapan var ya yüzlerce insan vardır yemin ediyorum. Böyle köşeye koyup millet konuşurken uyumak.
Hanım'ın söylediğine ben aynen katılıyorum.
Benim aklıma gelen ama orada henüz görmediğim yapılabilecek bir şey de belki R P G yani rol temelli oyunlar oynamak olabilir.
Savage Slicer, that's her name.
Bizim ufaklığın yaşı tutmadığı için onu Clubhouse'a henüz sokmadık tabii ama pandemi boyunca özel bir arkadaş grubuyla tamamen kontrollü ve kapalı bir platformda Dungeons and Dragons oyununun dibine vurdular.
Oo, Dungeons and Dragons aslan.
I have two necromancy spells.
Yakında bizim evde de bir Stranger Things başlayacak diye korkuyorum o derece.
Can I do the recap?
Yeah, sure.
Okay, so we had been trying to fight some zombies, and the zombies had been kicking our butt, unfortunately.
Şimdi böyle uygulamanın sürekli
Çocuktan zeka fışkırıyor zeka. beş bin tane kitap okumuş. Kaç tane bilmiyorum, daha fazla da olabilir.
heyecan verici ve olumlu yanlarından söz ediyorum diye aman gaza gelmeyin. Oraya girmek için acele etmeyin. Hele böyle kara borsada dönen paralı davetiyelere falan hiç itibar etmeyin. Çünkü çok büyük bir şey de kaçırdığınızı söyleyemem. Hatta başta da belirttiğim gibi böyle az bulunurluktan kaynaklanan bir hype, bir balon olma durumu da olabilir. Zamanında FriendFeed vardı. Ne oldu? Facebook satın aldı, eridi, bitti, kayboldu.
Ben de bu arada öyle düşünüyorum. Ufak ufak Clubhouse böyle Söner gider diye düşünmekteyim.
Oldu. E Google Plus diye bir şey var.
Bence kaybolmaz, bir güncellemeyle bir daha parlatırlar abi. Yani şu davet kısmı, o senin girdiğin ilk iki üç gün kafası var ya.
Sanmıyorum ya. Çok... Evet.
Onu koruyacak bir güncelleme yapıp hani herkesin girebileceği ama o daveti alacak kişilerin ayrıca girebileceği yerleri koyup muhtemelen güncellerler ve daha da patlatırlar.
Hoş geldin. Ya bak şey açısından mesela güzelliği oldu. Arkadaş listende otomatik olarak sağda online'ları görüyorsun ve anlık ara dediğinde ya da bir lobi oluştur dediğinde seri konuşabiliyorsun. Ben mesela Barış abiyle öyle iki kez orada toplantı yaptım. Bizimkilerle hızlı toplanıp iki üç kişi dedikodu da yaptım. Hani o açıdan kullanım anlamında çok rahat. Mesela Discord gibi değil. Discord daha zorluyor seni ama bu o açıdan çok iyi. E, fakat kendi alanında bir şeyler yaparsın. İşte bu izlediğiniz gibi baksana insanlar roleplay yapabiliyor. İnsanlar az önce ne yaptılar bilmiyorum, anlamadım, koptum orada ama e, kitap mı okuyorlardı, seslendirme mi yapıyorlardı bilmiyorum. O tarz şeylerde güzel, işlevsel olabilir.
Vardı. Arkasında Google olan hem de çok güzel özellikler taşıyordu. Hepimiz oraya bir saldırmıştık. Ona ne oldu? Kapandı gitti. Tutmadı. Sonra Snapchat vardı.
O duruyor mu lan Snapchat?
Dur, galiba hala var değil mi?
Aa, ben kullanıyorum hala ya.
İşte şimdi de Clubhouse var ve Clubhouse şaşırtıcı derecede bazı eksiklikler ve kusurlarla da dolu. Türklerin yoğun olarak giriş yaptığı Ocak ayının ikinci yarısında daha ilk hafta hemen sistemin bir açığını yakaladığı, adı bende saklı olan bir arkadaşımız. Sonra bazı odalara fazla yüklenince çöktüğünü gördük. Ben hala
Ha, geçen gün abi gittim bir odaya, alta botlar bastı ya. Hemen orada goy goy döndü abi senle birlikte geliyor botlar diye. Bir baktım aş- <laughs> aşağıda yedi yüz tane bot var. Hepsi aynı isimde. <laughs> Dedim oğlum çıkın ya. Burası Twitch değil dedim ya. Çıkın burada, yanlış yaptın. <laughs>
Hala internet bağlantım çok iyi olmasına rağmen bağlantı problemleri yaşıyorum nedense. O yüzden girerken kafanız biraz da böyle beta tester modunda olmalı. Dediğim gibi öyle ya da böyle ben çok kısa bir sürede hemen herkese davetiye ulaşacağını düşünüyorum zaten. Asıl mesele ondan sonra başlıyor. Kendinizi kaybetme riski var. Ben Ocak
Evet abi, kendini kaybeden çok insan var ya.
ayının sonlarında girdim, Şubat'ta zor çıktım. Pandemi
<laughs> Barış abi de onlardanmış.
dolayı bir seneye yakın bir süredir hepimiz yalnızlaştığımız için orada böyle seslerimizle birbirimize sarıldık. Bu derece bir bağlantı bağımlılık yapabilir.
I love this. I feel so social.
İşinizden, gücünüzden, dersinizden kalmayın. Sonuçta orada burada harcadığımız saatler hayatımızdan eksiltiyor. Elbette bunları doğru seçersek bize çok büyük değerler de katabilir. O yüzden böyle düşünüp bunu bir yatırım hassasiyetiyle değerlendirmek lazım. Şimdi madem böyle değerlerden söz ettik, o zaman madalyonun bir de diğer yüzüne bakalım. Sadece şu videoda sözünü ettiğimiz sosyal medya mecralarının isimlerini ve fonksiyonlarını sıralarken bile epeyce bir vakit
Niye abi çabuk Insta gir dedin lan? Hayırdır?
Neden öyle dedi ya?
Özelden mesaj atmıştım.
Ya
<laughs>
O abi yok, çok gerildim şu an ya.
bir kişi yazmış abi. Bence bak.
Öyle bir söyledi ki Instagram'ım gitti sandım ya.
Şey yok abi Insta'da.
Ünlem atmış bir de. Abi çabuk.
Yok yok.
Şerefsiz ya. Boş yere strese sokuyor bizi.
Oğlum belki adamın bir özel bir şey vardır oğlum. Niye şerefsiz diyorsun hemen adama? <laughs> Şerefsiz ya.
Egemen bozdu ya.
Ne bu? Ne yaptım yine ya?
Harcadık. Burada daha sayamadığımız nice mecralar oldu ve olmaya devam edecek. Peki buralarda siz başkalarına nasıl değer katabilirsiniz? Her yerde, sadece Clubhouse'da değil. Bunun için önce kendi sesinizi bulmalısınız. Hangi özelliğimle, hangi bilgi ve tecrübemle başka insanlara değer katabilirim? Ben bu soruyu yıllardır kendime soruyorum ve şu ana kadar verebildiğim en önemli cevap şu oldu.
Oo, güzel bakış açısı.
Bilgiyi hikayeleştirerek aktarabilme becerisi. Şu anda bu kanalda yaptığım şey. O yüzden ağırlıklı olarak YouTube'da görüntülü ve sesli hikaye anlatmaya devam edeceğim. Arada bir Instagram'a, haftada bir DLive'a, Clubhouse'a da takılabilirim. Ama kendimi en düzgün ifade edebileceğim platformun hala burası olduğunu düşünüyorum. Ve bunca mecra arasında kaybolmak, kendimi kaybetmek yerine bir ya da birkaçına odaklanmayı tercih ediyorum. Peki videonun başında
Bağıra bak, ben kimseye değer katmak istemiyorum. Clubhouse'a kafa dağıtmaya gidiyorum.
söylediğim o nispeten yeni olan ikinci platform neresi?
Yürü lan bari.
Hani benim artık düzenli olarak içerik üretmeye başlayacağımı söylediğim yer? Superpeer. Burası hem sesli ve yine hem görüntülü bir mecra.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Ve Super kendi içeriklerini size diyelim
Barış, Barış abi Twitch'i koymamışsın. Yayın yaptığın platformu koymuşsun. Ama Twitch'i koymamışsın.
şekilde ekranlardan birbirine
<laughs> Vallahi yani böyle işte Clubhouse mevzusu bu. Yorumlara bakayım. TikTok.